Delisi olan her gün ağlar, ölüsü olan bir gün ağlar. Deliliğe yakın psikolojik rahatsızlığınız mı var? Bununla ilgili doktor doktor, işte şifacı, ora bura gezdiniz mi? Gezdiyseniz gelin bir de beni dinleyin.
A few moments later.
İbn Sina hastalık yoktur, iyileşmek istemeyen insan vardır derdir. İbn Sina psikolojisinde geçer. David Rosenhan'ın yapmış olduğu 1973 yılı deneyi vardır. Halen psikolojide ders olarak aktarılır. Bunu da açacağız. Ayrıca Ali Santola'nın taşlarla ilgili bilgisini de aktarıp size psikolojiyle ilgili farkındalık oluşturacağız. 1973 yılında Amerikan Stanford Üniversitesi'nde David Rosenhan bir deneyim yapar. 8 sağlıklı deneyi çeşitli hastanelere hastaymış gibi yönlendirir ve onlara sadece sesler duyuyorum demesini ister. Bu deneklerden biri ev hanımı, biri ressam, biri çocuk doktoru, biri psikiyatr, 4 tanesi de psikologtur. Hepsi farklı hastanelere yatar ve şizofren tanısı konulur. Yatış sonrası denekler normal yaşamlarına döner ve doktorlar bunlara semptom geliştiriyor der. Normal günlük tutmalarını bile semptom geliştirme olarak kabul ederler. İlginç olanı şudur, diğer hastalar durumdan şüphelenirler ve sizin burada olmamanız gerekli der. Kimi 7 gün, kimi 51 gün yatar ve 2000'e yakın ilaç kullanılır. Hastaların hepsi remisyonda şizofreni tanısıyla taburcu edilir. Süre sonunda Rosenhan deneyini açıklar ve o zaman büyük yankı uyandırır. Deney, psikiyatri teşhislerin güvenilirliğini tartışmaya açar. Tanıların ne kadar öznellik gösterdiği tartışılır. Ama bu hikaye burada bitmez. Deney açıklanınca bazı hastaneler deneyin objektifliği konusunda tartışma başlatır ve Rosenhan'a meydan okurlar. 3 ay boyunca denekler göndermesini isterler ve bütün deneklerini tek tek tespit edecekleri iddiasında bulunurlar. Rosenhan da bunu kabul eder. 3 ay sonunda 191 hastanın içerisinde 41 denek bulduklarını iddia ederler. Ama ilginç olan şudur ki Rosenhan hiçbir denek göndermemiştir. Bu halen günümüzde psikiyatrinin en çarpıcı derslerinden biridir dostlar. Bu işin ehli olan doktorlar dahi kendiler üzerinde yaparken bir iki doktora gidin der. Siz doktoru bırakıp da üfürükçüye, hacıya, hocaya, şuraya gitmeyin. İşin ilim sahibi doktorlardır. Lakin atalarımızdan gelen bilgileri de yok saymamalıyız. Peki Ali İhsan Tola isimli alim ne demiştir? Ali İhsan Tola isimli alim, deliliğe yakın psikolojik rahatsızlığı olan kişilerin Sivas'ın Zara ilçesinden çıkan bir taş olduğunu, bu taşın içme suyuna atıldığında 60 gün boyunca içildiğinde şifa olacağı yönünde bir bilgisi vardır. Bunu internetten araştırıp bulabilirsiniz. Bu bilgide İbn Sina'dan alıntı yaptığı yönünde iddialar vardır. Tabii ki biz suya atıp için demiyoruz dostlar. Hiçbir şekilde ilaç tavsiyesi değildir. Zaten duruşumuzu size gösteriyoruz.
Fakat selestit dediğimiz stronsiyum içerikli bu taşı araştırdığımızda bugün içerisindeki minerallerin hepsinin antidepresan ilaçlarda kullanıldığını göreceksiniz. Siz de bunu araştırabilirsiniz. Peki bu taşı nasıl kullanmak daha doğrudur derseniz suya atmanız o sizin kendi tercihiniz. Biz bunu söylemiyoruz. Ama takı olarak taktığınızda tene değdiği zaman mineral yoluyla bu şekilde tenden emilim yapacaktır. Bu şekilde takmanızı biz size öneririz. Tabii ki bunlar hiçbir zaman ilaç değildir. Şifa da Allah'tan, biz size işin ilmini, bilimini ve kadimin sırrını anlatıyoruz. Saygılar.